Şöyle hemen sayfaya bir F5 atıyorum. Bakalım izlenmeler gelmeye başlamışlar mı? Şu an gördüğünüz gibi 1815 tane totalde izlenmemiz olmuş. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram Reels izlenme hilesi yapacağız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bu videomuzu atabildiğimiz kadar izlenme atacağız. Şu an videomuzda gördüğünüz gibi 1214 tane totalde izlenmemiz bulunmakta. Eğer size de böyle Instagram'dan beğeni, takipçi göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlarda aranızdan seçtiğim bir kişi arkadaşlar böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut. Sitemizin ismi Anavayniz, bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsin. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama linkten siteye geldiğinizde ilk önce kayıt ol bölümünden siteye bir kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra buraya arkadaşlar giriş yap diyerek kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yap. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümümüz bulunmakta. Siz de şu an güncel bakiyeniz 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. <clears throat> Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum. Çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Buraya bilgilerini girerek arkadaşlar bakiye ekle, hepsi bu kadar. Yan taraftan ödeme geçmişini takip de edebilirsiniz. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı platform mevcut, sitede kaydırarak da göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoride Instagram hakkında bayağı bir hizmet de bulunmakta gördüğünüz gibi. Ben şöyle buradan Instagram video izlenmeyi seçiyorum. Sonra buradan size uygun olan servis seçiyorsunuz. Servis açıklamasını okumayı unutmayın. Her serviste bu açıklama değişiyor. Açıklamayı okumadan bu arada sakın ama sakın sipariş vermeyin. Buraya linkimiz hemen şuraya Instagram hesabımızdaki videomuzun bağlantısını kopyalıyorum. <clears throat> Buraya girdikten sonra arkadaşlar buraya miktar minimum 100 maksimum 1 milyona kadar sipariş verebilirsin. 600 izleme gördüğünüz gibi 1 lira 24 kuruş sipariş verdim ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi bu siparişimiz gelene kadar bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz onları göstereceğim. Listenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. İki farklı yolu bulunmakta eğer ücretsiz bir şekilde yapmak isteyenler için. Birinci yolu bakiye ekle bölümüne geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye de sahipsen senin 4-5 dakikalık tanıtım videosunu çekerek arkadaşlar karşında belli bir ücret alabilirsin. Bu dediğim gibi YouTube kanalı olanlar için geçerli. Eğer YouTube kanalınız yoksa arkadaşlar burada daha fazla göster kısmına satış ortaklığı bölüm bulunmakta. Buradaki referans linkinizle davet edip daha fazla daha büyük miktarlarda para kazanabilirsin.
İster tanıdığın ister tanımadığın fark etmez. Bu linkinde her davet ettiğinde onlar her harcama yaptıklarında sen de para kazanıyorsun. Komisyon oranı %5, %5 oranında bir kesinti uğrar. Asgari ödeme 20 TL, 20 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip de edebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar mevcut kazancınız 20 TL geçince oradan ödeme talep et diyerek hesabınıza çekebilirsiniz. Benim gördüğünüz gibi şu kadar para birikmiş. Buradan direkt hesabıma çekebiliyorum. Eğer bir sıkıntı bat olması durumunda bu arada destek merkezinden de siteyle iletişime buluşabilirsiniz arkadaşlar. Direkt buradan iletişime geçebilirsiniz. Buraya bilgilerinizi girerek destek talebi oluştur. Hepsi bu kadar. Yan taraftan destek taleplerin bölümünden de takip de edebilirsiniz. Ortalama buradan arkadaşlar 15-20 dakika içerisinde size geri dönüş sağlanır. Veya can destek aktif olduğunda can desteği de yazabilirsiniz. Oradan da 1-2 dakika içerisinde size geri dönüş sağlanıyor. Ben hemen şuradan siparişlerim kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da tüm siparişlerinizi anlık olarak göz atabilirsiniz. Bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Hemen şuradan Instagram hesabımıza geliyorum. En son 1214 tane izlenmemiz bulunmaktaymış. Şöyle hemen sayfaya bir F5 atıyorum. Bakalım izlenmeler gelmeye başlamışlar mı? Şu an gördüğünüz gibi 1815 tane totalde izlenmemiz olmuş. Yavaştan gelmeye başlamış izlenmeler. Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni izlenme satın alabilirsiniz. Eğer size de böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına da yazabilirsin. Bir dahaki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça